Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 7 Temmuz 2024 Pazar gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat 21.30'dan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere Süper Loto sonuçları açıklanır açıklanmaz gerekli bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Ekranda şanslı 6 adet numaramızı görüyorsunuz. Bunlar 20, 29, 49, 52, 55, 58. Bu şanslı 6 adet numaradan 2, 3, 4, 5 ve 6 bilirsiniz. Bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunun kolon bedeli 15 liradır. İster Milli Piyango bayilerinin isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasını oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Görüyorsunuz 1 ile 10 arasında herhangi bir numara yok. 10-20 arasından da yok. 20-30 arasından 2 numara çıkmış. 30-40 arasından yok. 40-50 arasından 1 numara var. 50-60 arasından görüyorsunuz 3 tane numara çıkmış. Bu şekilde bir dağılım olmuş. Süper Loto oyunu biliyorsunuz 1'den 60'a kadar 6 tane numaranın seçimi oynanıyor. Bunları kendiniz seçebildiğiniz gibi makineye de oynatabiliyorsunuz. Yarın saat 20'de 10 numara, 21.30'da çılgın sayısal loto, salı 21.30'da tekrardan Süper Loto çekiliş sonucu karşınızda olup tüm numaraları teker teker sizlere izah etmeye çalışacağız. Biliyorsunuz 15 liraya yükseltilmişti. Ama sayı seçimindeki 6 tanesi aynı kaldı, bunu söyleyeyim. Sadece fiyat arttı. Süper Loto oyunun bu artışla birlikte ikramiyelerinin de daha fazla verilmesi bekleniyor. Bunu da söyleyelim. Bu videomuzda 7 Temmuz 2024 Pazar gününün Süper Loto çekiliş sonucuna sizlerle içerimize baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.